Yolculuğumuz Antalya'dan devam ediyor. Songül Hanım'ı tanıyacağız ve buradaki faaliyetlerini öğrenmiş olacağız.
Songül Demirci, Erzurumluyum. 34 yıldır Antalya'da yaşıyoruz. Benim asıl mesleğim havalimanı, uçak içi ikram.
Peki mutfağımızdan çıkan lezzetleri tabii ki de biraz konuşmak istiyorum. Birazdan mutfağa dahil olacağım, ustaların yanına geçeceğim ama sizlerden de bu lezzetleri tabii ki de öğrenmek istiyorum.
Tabii, büyük bir zevkle. Biz ortalama hamurumuzu hazırlamak için, ayarını yakalayabilmek için 3 ay emek sarf ettik. İçindeki unu, irmiğin yüzde oranlarını hazırlamak bayağı bir vaktimizi aldı. Onun dışında ustalarımız ortalama 15-20 yıllık ustalarımız. Pasta ustamız benim geçmişteki bir personelim. Birlikte 20 yıldır birlikte çalışıyoruz. Onun dışında bütün soslar chef table dediğimiz, önce bizim damak zevkimize hitap etmeli, devamında diğer müşterilerimizin zevkine hitap etsin diye bayağı bir uğraş verdik.